Evet, bu bölümde en çok satanların 5 sırrından bahsedeceğiz. Aynı zamanda bu bölüm içerisinde eğitim programımızın girişinde bahsettiğimiz satışçıların birçoğunun ilk temasta sevilmeme nedeninin cevabını da öğreniyor durumda olacaksınız. İsterseniz onunla başlayalım. Satışçılar neden sevilmez? Bunu şöyle örnekleyelim. Diyelim ki bir giyim mağazasına girdiniz. Kapıdan içeriye girer girmez sizi çok rahatsız eden bir şey oluyor genelde. Ne oluyor? Hemen yanınıza geliyorlar. Buyurun efendim, ne bakmıştınız? Ama benim için hep şunu söylemek geliyor. Sana bakmadığım kesin. Hani başka bir şey baktım. İlk adımda hemen satışa başlanıyor. Bu bana Yahya Kemal'in bir hikayesini hatırlatıyor. Yahya Kemal İstanbul'un sokaklarında gezerken yazılarını yazmadan önce çok uzun bir yokuşu tırmanıyor. Bayağı bir yoruluyor ve biraz dinlenmek için bir restorana giriyor. Restorandan içeriye adım atar atmaz hemen garson geliyor yanına. Buyurun efendim, ne alırdınız diyor. Vallahi evladım önce bir nefes alırım diyor. O yüzden müşterilerimizin hepsinin aklında böyle bir yaklaşım tarzı olduğunu unutmayalım. İlk adımda satışa başlamak satışçıların temel sevilmeme nedenidir. Müşteriler üzerinde baskı kurma nedenidir. Biz bu 5 sır içerisinde satışı isteyeceğiz. Biz de ürünümüzü, hizmetimizi satmak isteyeceğiz. Ancak ondan önce 3 tane temel adım göstereceğiz. Bu temel adımlardan ilki satışçıların, en çok satanların birinci sırrı işini severek yapmak. İşini severek yapmak kulağa çok basit gelse de sizin ilk tercih olmanızı sağlayacak önemli faktörlerden bir tanesi. Bundan 5,5 yıl önce San Francisco'da uluslararası bir kongreye katıldık. O dönem temsil ettiğimiz şirketlerin satıcıları var, yöneticileri var. 3 günlük harika bir organizasyondu. Ortalama 700-750 katılımcının olduğu bir otelde gerçekleşti. Ve bundan sonra cumartesi günü kongre bittiği gün organizasyon harika geçmesine rağmen bir eksiklik olduğunu fark ettik. Kahvaltıda arkadaşlarla konuşurken 750 kişinin aynı anda otelden ayrılacağını öğrendim. Tahmin edersiniz ki bir otelden aynı anda 750 kişi ayrılıp havaalanına gidecekse bir karışıklık çıkabilir. Ben bunu duyar duymaz kalabalığa takılmayayım diye kahvaltıyı bırakıp hemen lobiye indim. İş kalabalığa takılmayayım, önden gideyim diye. İner inmez bizim bütün Türk katılımcıları orada gördüm zaten. Hepsi aynı şeyi düşünmüşler. O sırada bir tane bellboy yanıma geldi. Efendim sanırım taksi bekliyorsunuz, size yardımcı olabilir miyim? Çok yoğunuz, isterseniz isminizi listeye yazayım dedi. Bu bellboy arkadaşların çalışma alanı kaç metrekaredir sizce? Evet, tahmin edebilirsiniz. Otellerin girişinde bavullarımıza yardımcı olan, check-in işlemlerimize yardımcı olan arkadaşlar 2-3 metrekarelik bir alan. Ve yukarı çıkıyorlar, iniyorlar ama ağırlıklı durdukları yer orası. Tabii ki dedim, benim ismimi yazarsanız çok sevinirim. Yoğunluktan dolayı dedi taksiniz ortalama 15 dakika içinde gelecektir. Bir sorun var dedi, taksiniz küçük mü olsun büyük mü? Başkalarıyla da gidecek misiniz? Küçük olması yeterli dedim. Arkasından benim yanımdan ayrıldı. Başka bir müşterinin bavullarını taşıdı, resepsiyona gitti. Tekrar yanıma doğru geldi. Efendim taksiniz ortalama 12 dakika içerisinde gelecek. Ayrılan müşterilerimize ücretsiz olarak çay kahve servisimiz var. Arkadaşlara söyleyeyim mi size bir kahve veya çay getirsinler. Kahve olabilir, şekersiz olabilir dedim. Bana bir de kahve gönderdi o yoğunlukta. Arkasından yine gözüm takıldı. Başka birine yardım etti, diğerlerine yardım etti. Bir telefona cevap verdi. Dışarı çıktı, tekrar yanıma geldi.
Efendim taksiniz ortalama 9 dakika içerisinde gelecek. Size beklerken okumanız için bir spor veya ekonomi dergisi getirmemi ister misiniz standımızdan? Tabii ki olabilir dedim. Bana bir de dergi getirdi. Arkasından gitti, başkasına yardım etti, diğerine yardım etti. Yani başkalarıyla da ilgileniyor. Dışarıya çıktı, tekrar yanıma geldi. Efendim taksiniz ortalama 5 dakika içerisinde gelecek. Sakıncası yoksa bir soru sormak istiyorum. Sizin yolunuzun üzerinde Golden Gate Köprüsü'nün, bu San Francisco'nun sembolleşmiş olan bir köprüsü vardır. Harika fotoğraflarının çekileceği bir nokta var. Sizin yolunuzun üzerinde en fazla 5 dakikanızı alır. Taksi şoförünüze geldiğinde söyleyeyim mi? Orada bir durun, harika resimler çekersiniz dedi. Tabii ki olabilir dedim. Arkasından benim gözüm iyice takıldı çocuğa. Yine birine yardım etti. Başka birisine yardım etti. Birine daha dergi verdi. Birine daha çay söyledi. Arkasından dışarı çıktı. Tekrar yanıma doğru geldi. İçimden de diyorum ki yeter artık gelme. Alacağım bahşiş o kadar büyüyor ki cebimde o kadar para yok. Efendim dedi, taksiniz hazır. Buyurun yardımcı olayım. Biz taksiye doğru gittik. Bavullarıma yardım etti. Arkasından tak bir de bana bir kart vizit çıkarttı. Üzerinde böyle kocaman gülen bir resmi var. Yalnız kartvizit şirketi onun için bastırdığı kartvizit değil. Kendisi bastırmış. Köşede de şirketinin, otelinin logosu var. Benim için en önemli kısımlardan bir tanesi o etik anlayışında. Arkasından dedi ki efendim burada benim elektronik posta adresim var, telefon numaram var. San Francisco'ya siz veya sevdiğiniz birisi gelirse daha öncesinden, bir hafta öncesinden beni arayın, her konuda yardımcı olmaya çalışırım dedi. İsterseniz şehir turları, araba kiralamalar, otelimizde olursa başka bizim ortak çalıştığımız oteller. Ha yanlış anlamayın, bunu da satış departmanımızın bilgisi dahilinde yapıyorum. Yine etik anlayışına güzel bir örnek. Ben bu kartı aldım. Cebimde de ne kadar para varsa verdim o çocuğa. O da 25 centti zaten. Yok yok şaka. Gayet güzel bahşiş verdim. Biz de o sektörlerden geldiğimiz için. Arkasından tek bir soru sordum. Ya dedim benim hayatım seyahatlerde, otellerde geçiyor. Ben senin hizmet anlayışında bir otel çalışanıyla çok fazla karşılaşmadım. Senin bir hedefin, bir amacın var mı iş dünyasında? Var dedi ya. Hedefimden dolayı benim bir takma ismim bile var arkadaşlarım arasında. Nedir dedim? Genel müdür diyorlar bana dedi. Neden? Çünkü ben genel müdür olmak istiyorum. Bir de her şeye çok burnumu sokuyormuşum. Öyle diyorlardı. Vallahi dedim, burnunu sokmaya devam et. Olay çok enteresan. Çocuğun ismi Jonathan Bakes. Jonathan'la biz hala elektronik posta göndeririz birbirimize. 3,5 sene önce ön büroya geçtiğini ve daha sonrasında 6 ay sonrasında ön büro müdürü olduğunu öğrendim. Daha sonra banket departmanına geçti ve banket müdürü yardımcısı oldu. En son yılbaşında bir elektronik posta aldım ve banket müdürü olduğunu öğrendim. Bundan sonra önünde 2 tane pozisyon var ve başka otellerden de kendisine teklifler gelmiş. Ve ben bu önündeki iki pozisyonda genel müdür yardımcısı ve genel müdürlüğüne ulaşacağına inanıyorum. Ya ben bu örneği burada neden anlattım? Türkiye'de başka bir otelde hizmet sektörü üzerine ve müşteri memnuniyeti üzerine bir eğitim verirken ben bu örneği anlattığımda bizim Türk bellboy arkadaşlar kendi aralarında konuşmaya başladılar. Oğlum bak acayip bahşiş yapılıyormuş. Kaydettiniz mi adamın neler yaptığını? Kahve getiriyormuş. Biz de girişe bir kettle koyalım. Üçü bir arada kahve falan veririz. İşte ne gazete dergi falan dedi. Sen oradan şu spor dergini getir onu veririz. Bir de en son ne demişti resim? E tamam siz de işte İzmir'de Kordon'da giderken bir fotoğraf çektim deriz. Acayip bahşiş yapılıyormuş. Ya dedim olay o değil. Bakın o arkadaşlar yaptığım açıklamayı size de söyleyeyim. Jonathan'ın bana getirdiği kahveyi içmedim ben.
O dergiyi okumadım, çok iyi hatırlıyorum. Ve onun dediği yerde fotoğraf çektirmedim. Çünkü ben daha öncesinden gitmiştim oraya. Yani bana o ufacık alanda yarattığı harika ekstra hizmetlerin hiçbirinden faydalanmadım. Ama bu hikayeyi binlerce kişiye anlattım. Çünkü onun çok enteresan bir özelliği vardı. İşini çok severek yapıyordu. İşinizi çok severek yaparsanız 3 metrekarelik bir yerde çalışsanız bile harika, yaratıcı ekstra hizmetler sunabilirsiniz. Jonathan'ın 3 metrekarelik alanı var. Sizin kaç metrekarelik ya da kaç kilometrekarelik bir çalışma alanınız, ne kadar fırsatlarınız var. Bunu mutlaka bir düşünün ve şunu kabul edelim. İşini severek yapan insanlardan hizmet almayı kesinlikle tercih ediyoruz. Günlük hizmetlerde bile. Bunu kabul edelim. Saçınızı kesen insanın işini severek yapmasını istiyorsunuz. Size servis yapan garsonun işini severek yapmasını istiyorsunuz. Arabanızı yıkatmaya götürdüğünüzde veya kuru temizlemecinin işini gerçekten keyif alarak yapmasını istiyorsunuz. Bankalara veya kamu kuruluşlarına gittiğimizde o bankolardaki hepimizin tercih ettiği kişi aynı. Birçok kişi ne var evet sıradaki filan derken bizim tercih etmek istediğimiz kişi o işini severek yapan, güler yüzü olan kişi. Ve bu insanlara bol bol müşteri ve referans gönderiyoruz. İşini ne kadar güzel yapıyordu diye. Şimdi günlük hizmetlerde bile işini severek yapan insanları tercih ediyorsak, siz kendi sattığınız ürünü veya hizmeti düşünün. Sizden satın almaya gelen insanların işinizi severek yaptığınızı gördüğünüzde sizi bir elmas gibi aradan çekmemeleri için hiçbir neden yok. Mutlaka siz birinci tercih olacaksınızdır. Çinlilerin bir atasözü daha var. Diyorlar ki yarım saat mutlu olmak istiyorsanız güzel bir yemek yiyin. O sizi yarım saat mutlu eder. Bir saat mutlu olmak istiyorsanız yoğun iş temposu içerisinde bir saat bir şekerleme yapın. Bir araya sıkıştırın, sizi çok mutlu eder. Birazdan söyleyeceğim gerçek, 3 ay mutlu olmak istiyorsanız evlenin diyorlar. <laughs> Olay çok enteresan. Ömür boyu mutlu olmak istiyorsanız yaptığınız işi sevin. Benim satış konusunda çok fazla bilgi aldığım İngiliz Robert Wood diye bir müdürüm vardı. Bana söylediği şey şuydu. Ben yeni satış danışmanlarını işe alımlar yaparken Barış ya işin teknik kısmı diğer tarafları kesinlikle öğretilir. İşe alım yaparken kimleri seç biliyor musun diyordu. İşten keyif alacak insanları. İşten keyif alacak insanları seçersen satışların da daha fazla olur, takım içerisindeki motivasyonunda. Ve en son söylediği şuydu. Ya sevdiğin işi yap ya da yaptığın işi sev. İşimizi severek yaptığımızda diğerleri arasından kesinlikle tercih nedeni olacağız. Bunu hiçbir zaman unutmayın.